Bu bölümde makine ve tezgahlarda iş güvenliğine biraz daha ineceğiz ve artık montaj öncesi kontrolümüzü tamamladık. Artık makineyi operasyon alacağız ve ön üretimlere başlayacağız. Bunları konuşmak ve bunları üzerine bir şeyler aktarmak istiyorum arkadaşlar. Makine ve tezgahlarda bütün hareketli kısımlar ile transmisyon tertibatlarının koruyucuları yerlerinden çıkarılmayacak, özellikleri bozulmayacak, onarım ve bakımdan sonra yerine takılacaktır. Artık kuralları koyuyoruz arkadaşlar. Biz bu makinedeki tasarım aşaması bitti, montajını tamamladık, yerine koyduk, gerekli devreye alma öncesi kontrolü yaptık. Artık makineyi kullanırken hangi kurallara göre uyacağımızı ve hangi kurallara göre buradaki operasyonu kontrol altında tutacağımızı kararlaştırıyoruz. İşte ne yapıyoruz? Bakın diyoruz ki hareketli kısımlar koruyucu olacak. Bu koruyucu kısımlarda eğer sökülebilir, takılı bir koruyucu kullanırsak bunlar tekrar yerine takılacak şekilde önlemlerin alınması gerekiyor. Belki buraya bir uyarı işareti, buraya bir uyarı levhası konması uygun olacaktır. Bir makine ve tezgahta arıza veya hareketli kısım koruyucularında bir kusur görüldüğü takdirde makine ve tezgahlar derhal durdurulacak, ilgililere haber verilecek. Ayrıca üzerine bir ikaz levhası asarak bu durum duyurulacak. Yani LOTO'dan bahsetmiştik. Lockout, tagout dedik ki etiket ve kilitleme mekanizması. Herhangi bir arızaya rastladığınız zaman acil stop butonuna bastınız. Tamam, daha sonra gelip biri bunu çalıştırmaması gerekiyor. Makinenin arka kısmına geçmiş olabilirsiniz. Siz motor kısmındasınızdır. Ama ön panelde acil stop butonuna basıldı ve işçi de gelip bunu çalıştırmaya kalkacaksa bunu önleyecek önlemlerin etiketleme kilitleme sisteminin kurulmuş olması, bu mentalitede bir çalışma standartının oluşturması önemli arkadaşlar. Çalışmakta olan makine ve tezgahın hareketli kısımlarını örten kapak koruyucular, korkuluklar makine ve tezgah durdurulmadan açılmayacak ve çıkarılmayacaktır. Bu şu anlama geliyor. Kullanmış olduğunuz kilitli koruyucularda enerji kesilmediği sürece, makine üzerindeki enerji kesilmediği sürece kilitleme mekanizmasındaki magnetin veya kilitleme mekanizmasının açılmaması sağlayacak şekilde bir tedbir düşünmeniz gerekmekte. Genel bir kaide olarak çalışmakta olan makinelerde yağlama yapılmayacaktır. Ancak teknik bir zorunluluk varsa uzun ağızlı özel yağdanlıklar kullanılacaktır. Bazen hareketli ekipmanların yağlanması hareket aşamasındayken yapmaya çalışıyor arkadaşlarımız. İşte hazır dönerken kendi kendine yağlasın diye karterden yağ alma sistemi yoksa ne yapmanız gerekiyor? Bu alanlardaki yağlama sistemlerini ya uzaktan bir gresör deposu oluşturup gresör pompası koyup bunu sistemi bir boruyla besleyebilirsiniz. Veya uzun burunluklu bir yağdanlıkla bu işlemlerin yapılması sağlanabilir. Döner veya diğer hareketli makinelerde yapılan çalışmalarda boyun bağı, anahtarlık, kolye ve başörtülü gibi sarkan ve ayrıca yüzük, bilezik, binek ve kol saati metal eşya kullanılmayacaktır. Mesela çırçır, pamuk çırçır makineleri vardır arkadaşlar. Hem titreşimleri hem de şey yapar böyle silkeleyerek işlem yaptığı için. Elbette ki insanların inançları gereği başlarını bağlaması söz konusu olabilir veya herhangi bir sebeple bone gibi bir bandana gibi, gençler bazen bandana seviyor, bandana gibi ekipmanlar kullanmak isteyebilirler. Bunları da kullanıyorlarsa bunların muhakkak bir koruyucu elbisenin içine uçlarının sıkıştırılmış olması, yani bir şekilde serbest ucunun olmaması çok önemli arkadaşlar. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. İş başında sadece iş yeri tarafından verilmiş olan iş elbisesi giyecek, bol ve sarkık elbise çalışmayacaktır. Uzun saçlar serbest bırakılmayacak, küle veya kasket içine alınacaktır. Ayak pedalıyla çalışan makine tezgahı pedalların üzerine ancak bir ayağın rahatlıkla giyebileceği bir koruyucu olacak. Bu koruyucular çıkarılmayacak ve bozulmayacaktır. Ayak pedalıyla tahrik ettiğiniz mekanizmalarda ayağın üzerine herhangi bir cismin düşmesini engelleyecek veya ayak pedalının üzerine yukarıdan bir cisim düşmesi sonucu makineyi tahrik etme sistemi çalışacağı için bu ayak pedallarının üzerine de bir koruyucu kapak yapılması önemli arkadaşlar. Ağır iş veya tezgah parçası taşıyan işçiler parmaklarını ayak korumak üzere emniyet ayakkabısı giyeceklerdir. Bu ayakkabının orijinal özellikleri bozulmayacaktır. Zaten bunlar kişisel koruyucularla ilgili temel özelliklerimiz. Her makine ve tezgah yalnız o makine ve tezgahta çalışmasına müsaade edilen yetkili bilgili kişiler tarafından çalıştırılacaktır. Bu zaten çok önemli bir kural arkadaşlar. Makineyi kullanmayı bilmeyen insanların iş kazası yaşama ihtimalleri %100'e yakın bir porsiyonda oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla o makineyi yetkilisi dışında kullanılmalıdır. Uyarı levhası oraya asmanız yeterli değil. Bu denetimleri de yapmanız önemli. Makine ve tezgahların besleme kabloları toprak ve etkenleri zedelenmemesi için gerekli tedbirler alınacaktır. Kontrol, bakım, onarım ve temizliği yapılacak makine tezgahlarının elektrik enerjisi kesilecek. Kesen şalter veya anahtar kilitleme tertibatı ile açık vaziyette kilitlenecek. Ayrıca dokunulmaması dair uygun bir şekilde ikazlandırılacaktır. Yine nereye geldik arkadaşlar? Etiketleme, kilitleme sistemi, yani iyi bir loto sistemi mevcudiyeti varsa iş kazalarını büyük bir oranda azaltmanız da söz konusu olacaktır. Makine ve tezgahların etrafında yağ ve soğutma sıvısı ve zeminin kaygan bir hale gelmesi önlenecek. Her türlü çalışma zeminini devamlı olarak temiz ve engelsiz olarak bulundurulacaktır. Burada da işte yine işletmenin tertip düzeni, yani 5S kurallarına geliyoruz. Düzgün bir temizleme takviminin oluşturulması, düzgün bir temizlik takvimi oluşturduktan sonra da bunun titizlikle takip edilmesi önemli arkadaşlar. Makine ve tezgahların toprak ve elemanları yerlerinden çıkarılmayacaktır. Ve burada baktığınız gibi 14 madde üzerinde konuştuk arkadaşlar. Bu 14 madde ne oluyor diyor derseniz arkadaşlar, makineyi devreye aldıktan sonra artık sürecimiz işlerken makine ve tezgahlarda uygulanması ve titizlikle takip edilmesi gereken iş güvenliği kurallarını bir özet halinde size sunmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Böylece bu eğitim sürecimizin de sonuna geldik. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir eğitimde, bu eğitimin başka bir eğitim olarak bu eğitimin ikinci kısmında görüşmeyi ümit ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.